Toroslarımızda bulunan boş arsaları dolaşmaya çıktık. Ekiplerimizle beraber geziyoruz. Buraları temizlemeye çalışıyoruz. Biz kamusal alanları, yani kentimizin içinde bulunan belediyemize ait alanları temizleyip süpürüp içindeki otlarını temizliyoruz, çöplerini atıyoruz. Sizler de lütfen kendinize ait kamusal alan olmayan kendi arsalarınızın içini temiz tutmaya gayret gösterin. Çünkü bir müddet sonra buradaki otlar sararıyor ve her türlü tehlikeye açık hale geliyor. Ya da ben hemşehrilerimden rica ediyorum. Bu boş alanlar çöplük alanları değil. Buralara bizim bu çöp poşetlerimizi atmamız. Bakın bunlar belli ki evde hazırlanmış bir poşet. Hemen 10 metre ileride çöp konteyneri olmasına rağmen getirip buradaki boş alanın içerisine atmışız. Bunu yapmayalım lütfen. Burası bizim yaşam alanımız. Evlerimizi temiz tutmak için ne kadar çaba sarf ediyorsak en az o kadar bu kamusal alanların temiz kalması için de sokaklarımızın, caddelerimizin temiz olması için de elimizden gelen çabayı göstermeliyiz. Belediyemiz, Temizlik Hizmetleri Müdürlüğümüz çok ciddi atılım gösterdi son bir yıl içerisinde. Gerçekten eksik konteynerlerimiz tamamlandı, alet edevatlarımız tamamlandı, sahaları temizleyecek olan araçlarımız, greyderlerimiz tamamlandı ve bunlar ellerinden geleni yapıyorlar ve canlarını dişlerine takarak gece gündüz çalışıyorlar. Toroslarımızı daha yaşanılır, daha konforlu, daha kaliteli bir kent haline getirmek için her türlü çabayı gösteriyorlar, gösteriyoruz. Ben kıymetli hemşehrilerimden bilhassa rica ediyorum. Özellikle çöplerimizin, evdeki organik atık çöplerimizin, sokakta ürettiğimiz, iş yerlerimizde ürettiğimiz çöplerimizi lütfen bu boş alanlara, tarlalara atmayalım. Her mahallede en az oranın ihtiyacı kadar zaten çöp konteynerimiz mevcut. Günde en az 2 kez servis yapılıyor ve bu çöp konteynerleri boşaltılıyor. Dolayısıyla kendi yaşadığımız alanların daha konforlu, daha kaliteli olmasını istiyorsak, daha temiz bir ortamda, daha müreffeh yaşamak istiyorsak buna biraz da bizim özen göstermemiz gerekir. Toroslarımızda çok miktarda boş alan var. Özellikle ben şahıslara ait boş alanların eğer mümkünse tellenmesini rica ediyorum. Yani biz kendi kamusal alanlarımızı temizliyoruz ve buralarda belediye hizmet alanları, parklar vesaire üretmek için bir proje, program geliştirdik ve bunu zamana yayarak bunların hepsini kullanacağız. Ama belediyemizde ya da diğer kamu kurumlarının elinde olmayan diğer boş araziler, arsaların da lütfen temiz kalması için o yerlerin sahiplerinin yerlerini çitle çevirebilirler. Ara ara gelip oradaki otları, oradaki çöpleri temizleyebilirler. Bunların yapılması buradaki yaşam kalitesini biraz daha arttıracaktır. Bu çerçevede ben herkesi, tüm hemşerilerimi bir kez daha saygıyla, hürmetle selamlıyorum.